Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımdaki ilk videoma hoş geldiniz. Ben Neşe, İngilizce öğretmeniyim ve bugünkü konumuz tabii ki de nedir bu İngilizce öğrenme işi ve niye bu kadar halledemiyoruz? Bazen insan yapabileceği şeyi de e, psikolojisi rahat olmadığı için ya da hep deneyip deneyip yapamadığı için çok abartıyor, gözünde çok büyütüyor aslında. E, ben İngilizce öğrenme olayına da böyle bakıyorum. Bizim özellikle kendi toplumumuzda şöyle bir algı var ki işte ben İngilizce öğrenemiyorum, ne kadar öğrensem de anlamıyorum. Ben de onlara şu soruyu soruyorum. İngilizce öğrenmek için bir kere ne yaptınız da böyle bir kanıya vardınız? Örnek veriyorum, e, günde kaç saatinizi ya da kaç dakikanızı İngilizce öğrenmeye ayırıyorsunuz? Eğer cevap yani işte belirli bir ders alıyorum, belirli bir kurs alıyorum ve sadece onlara katılıyorumsa e, aslında siz İngilizce anlamıyor değilsiniz, sabırı göstermiyorsunuz demektir. E, buradaki en önemli nokta şu bence. İngilizce öğrenmek bir strateji işidir. Şimdi size bu söyleyeceğim birkaç öneriyle eminim ki İngilizce öğrenmenize çok büyük katkı sağlayacağımı düşünüyorum ki umarım böyle olur. Şimdi birincisi, e, hayatta günlük konuştuğumuz belirli kalıp ve kelimeler var arkadaşlar. Herkes diyor ki işte erken uyandım, ben çıkıyorum, uykum var, üç yüz beş yüz kalıbı aşmaz. E, ana dilinizde yazın bakalım. Gerçekten bazen bu tarz alıştırmalarda insanı böyle hani analitik düşünmeye sevk eder. Mesela aa evet ben bir günde neler diyorum ya, hani bir yazayım bakayım neler çıkıyor. Emin olun başta aklınıza pek bir şey gelmese de e, muhakkak bir şeyler yazacaksınız oraya. Sonra bunları çevirmeye çalışalım. Acelem var. Bu bir kalıp, yazdım. Eşittir. I am in a hurry. Acelem var. Sonra ben bunu onu da yazıyorum ve sesli okuyorum. Her sesli okuma bizim için başlarda bir konuşma pratiğidir. Daha sonra işte farklı bir kalıp yazıyorum. Oh, I couldn't recall. Hatırlayamadım. Aklıma gelmedi demek. Mesela bunu da yazıyorum. İşte biri size bir şey dediğinde ya işte geçen gün gittiğin yerin adı neydi? Bayağı bahsediyordun. Oh, I couldn't recall. Hatırlayamadım. Dediğim gibi bu benim için en etkili e, yöntemlerden biri. Bir şeyin bir sistemi, sistemi vardır. Bir kere öğrencilerim bana diyor ki hocam işte her gün yirmi kelime öğreneyim mi? Diyorum ki hangi yirmi kelime mesela? Bunu nasıl seçeceksin? Bunu neye göre seçeceksin bir kere? Ama işte dediğim gibi orada işte örnek vermiştim size. Hurry acele etmek, işte acele anlamına gelen bir kelime. Ya da işte recall, çağrışım yapmak, remember hatırlamak gibi. Fakat ben bunları direkt zaten size kalıp olarak söyledim. Aslında mantıken kalıplar üzerinden kelimeler de öğreniyoruz. Ben e, yeni bir öğrencimle özel derse başladığımda ona bir introduction e, atıyorum aslında. Onu hem tanımak için hem de ona belirli sorular soruyorum. Sorular doğrultusunda onun için özel ders programı ve ders hazırlıyorum. O sorulardan biri de şu. Why do you want to learn English? Neden İngilizce öğrenmek istiyorsun?
Çünkü hiçbir şey, hedefinizin olmadığı hiçbir şey, bu İngilizce öğrenmek değil, herhangi bir şey de olabilir, sizi başarıya götürmüyor arkadaşlar. Ee, önce bir hedef koymalısınız. Örnek veriyorum. Ya ben artık işte günümüz dünyasında da İngilizce bilmeyen mi var diyorlar. Ben utanıyorum. Ben de öğrenmek istiyorum. Bu bir sebep olabilir. Ciddi anlamda bir yurt dışında çalışma hayaliniz olabilir. Ama yurt dışında çalışmak için dünya dili İngilizceyi sizden isteyecekler. Bir diğeri, zaten mevcut bir işiniz vardır. Fakat bir dil bilirsiniz, orada vazgeçilmez kişi olursunuz, pozisyonunuz yükselir. Yani neden? Önce bunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi ben size şunu diyemeyeceğim. Her zaman motive kalın. İşte motive kalmanız çok önemli. Motivasyon arkadaşlar insanı arada sırada uğrayan bir misafir gibidir. Her zaman motivasyonunuz olmaz maalesef. Ama disiplin olur. Bir şeye yeni başlarken de. Mesela bir diyete başlarken o hafta gidip bir sürü alışveriş yaparsınız. İşte bir spora başlarken gidip bir spor kıyafeti alırsınız. E, ya da işte yeni bir dile başlıyorsunuz, gideceksiniz kırtasiye alışverişi, işte not defteri falan. E sonra bir hafta sonra, iki hafta sonra ben yapamıyorum. Siz yapamıyor değilsiniz, siz istikrarlı olmamış oluyorsunuz. Şimdi şöyle olmayın arkadaşlar, hayat bu kadar şey değil. Yani canım acıyor, ben hiçbir şey yapasım yok, hiçbir şey gözüm göresi yok. Öyle değil ki. Hayatın içinde iniş olacak, çıkış olacak. İşte bunları e, nasıl halledebiliriz, nasıl üstesinden gelebilirim? Hatta aksine kendinizi geliştirmeye o kadar sarılın ki e, her zaman bir modunuz olsun. Her zaman bir işte ben bir şeyler başarabiliyorum, e, kendimi geliştiriyorum olsun. Kafa her zaman meşgul olsun. Mantıken stres seviyeniz de azalacaktır. Bir şeyleri karıştırmaya gerek yok. O senin işinle alakalı bir pro- problem. Ya da o senin ailenle alakalı bir problem. Ama sen yeni bir şeyler öğrenebilirsin, yeni bir kitap okuyabilirsin, hiç duymadığın bir şey duyabilirsin. Hani zihin ne kadar dolu oldukça aslında bir nevi sizin o sıkıntılı durumunuz da onarılacak. Ben en sıkıntılı zamanlarımı çalışarak kendimi rahatlatmışımdır. Buna çok inanıyorum. Çalışmak insanı dinlendiren bir eylem. İngilizce öğrenmeyi dediğim gibi bir kere en sık şeylerden başlanır. Bunu zaten konuştuk. Peki nasıl bu işin işte dil bilgisi falan var. Ben işte o fiile ing takısı geliyor, fiilin üçüncü hali falan anlamıyorum. Şimdi şöyle diyelim. E, mesela biri sana şu an ne yapıyorsun dedi. What are you doing? Ben de diyorum ki I am calling my mom. I'm just sitting. İşte oturuyorum, annemi arıyorum vesaire.
Şimdi bu tarz bir sürü cümle kurduğunuzda bunu ilk kendi dilinizde düşünün, konfor alanınızda. Sonra bunu çevirmeye çalışın. Cümleyi de çevirdik. Bir süre sonra zaten şu yapı dikkatinizi çekiyor. Hep I am demişim, bir am gelmiş oraya ve mesela call demedim, sit demedim, sitting, calling, ing gelmiş. Ha, demek ki am, is, are ve ing benim dilimdeki hangi eke e, ithaf ediyor? Yor ekine. Go to work, işe giderim. Yani nasıl diyorum? Biz sürekli özneyi söylüyorum, I diyorum ve fiiller sürekli işte go, wake up, hep yalın yalın geliyor. Hmm, işte geniş zamanında şeyi buymuş. Bu bahsettiğim şeyi çok fazla örnekte görebilirsiniz bu arada. Ee, bir diğer konu, konuşabilmeniz için önce bir bir şeyler almanız gerekiyor. Size her zaman şunu söyleyebilirim. İngilizce'de sağır bir kulakla konuşulmaz. Hiçbir şey dinlememeniz, hiçbir şey izlememeniz, işte müzik, podcast, film, çizgi film, işte her neyse. Siz bunları dinlemediğiniz bir dili konuşamazsınız arkadaşlar. Kulağınızın pasını silmeniz gerekiyor. Nasıl sileceksiniz? Sürekli bir dinlemeye maruz kalarak. Ve altyazı, İngilizce altyazı olacak. Çünkü bu sefer de şey öğreniyorsunuz. İngilizce Türkçeden farklı olarak çok fazla böyle yazıldığı gibi okunan bir dil değil. Bir de her gün şöyle yapın. Kesinlikle çok fazla çalışmayla başlamayın. Hani bu günde her işte her gün yarım saat İngilizce, her gün bir saat İngilizce değil. Şöyle, her gün on beş dakika İngilizce çalışsam bir ayda ne kadar gelişirim? Gerçekten keyif için yaparsanız gelişirsiniz. Bunu bir görev olarak değil, e, keyif olarak dilini geliştirmek için on beş dakikada İngilizce izle. Tabii ki onları da izleyebilirsiniz. E, tamamen bu iş taktik işi. Sen yeter ki kafandan senaryolar kur. Mesela işte örnek veriyorum. E, bir kafeye gittin. Yani bunu günlük hayatta kullanabilmen çok önemli. Bir kafeye gittin. Kafede ne diyebilirsin? Menü alabilir miyim? Bir kahve alabilir miyim? İşte hesap lütfen. Sen yurt dışında bir kafeye gittin mi kendini artık ifade edebilirsin. Basit basit kalıplar aklınıza geldikçe e, emin olun bu böyle hani ilk zamanda e, nereden çalışmaya başlayacağınızı bile bilemeyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bir insan bir kere kendini tanıtabiliyorsa, bir günde neler yaptığını söyleyebiliyorsa, en basit şekilde ruh halini, duygularını, nasıl olduğunu anlatabiliyorsa, e, en yaygın common place'ler, işte kafeler, restoran, A V M'ye gittiğinde az buz konuşabiliyorsa siz zaten bu dili halletmişsiniz demektir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videonun konusu için yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Hoşça kalın.